Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte bedava Ultimate Alsancak veya E T S R Türkiye buradaki özel hediyeleri almayı göstereceğim, nasıl yapacağınızı. Şimdi bildiğiniz gibi Wolfteam'de kafes sistemi diye bir şey geldi ama çoğu kişi bunu yapmadı, bilmiyor tabi. Heh, bu arada yanımda Mert var. Mert hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu kafes sisteminde size girişte bir, e, puan veriyor. Burada kaç? Benim bin L P'm var. L P. Bu L P'yi biriktirir, biriktireceğiz. Ondan sonra size birinci olursanız falan baya güzel ödüller veriyor. Yapan da var aslında burada yine. Biz şimdi, e, denemelik bir gireceğiz. E, bedava gördüğünüz gibi hediyeleri şöyle göstereyim size. otuz günlük M dört A bir Ultimate Alsancak, E T S R Türkiye K üç T K Alsancak, Lim Mailing ve, e, özel ekipman paketi. İkinciye Ultimate Pro, Tomita falan. E, burada işte L P kasa kasa, e, bunları ayarlayacaksınız. Birer oyun oynayacağız şimdi biz Mert'le birlikte. E, biz Mert'le oyunu ayarladıktan sonra ben videoyu tekrar açacağım. Görüşmek üzere. Evet beyler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi biz bir oyuna girdik. E, şu şekil göstereceğim ben size. Mesela Mert, sizin base'in orada dur. Geliyorum ben.
Geldim bekliyorum.
Şimdi, e, karşı takımın bu buzu var gördüğünüz gibi. Şu sağ üst tarafta puanın yanında da buzun şeyi yazıyor. Puanı yazıyor. Sen gördün mü Mert? Neredesin lan sen?
Hmm, dokuz bin sekiz yüz yirmi.
Bak dokuz bin sekiz yüz yirmi demek. Bunu kırmaya çalışacağız.
Hı.
Böyle kırınca bize puan verecek. Şimdi sen de sen de tutayım. Çabucak kıralım. Ben şu sesi kısayım, o yandan konuşayım. Zaten kolay kırılıyor. Gördüğünüz gibi bayağı iyi yani. Şunu şöyle kıralım. Bu kırılınca bize yetmiş puan mı ne veriyordu?
Değişiyor lan.
Heh, yetmiş puan verdi mesela.
Aha.
yetmiş puandan sonra yüz puana kadar biz bunu öldüreceğiz karşı takımı. Ondan sonra bize belli bir L P verecek. Şimdi V S mi atsak yoksa, e, nasıl yapsak bilmiyorum.
Kırıldı zaten şuna. <laughs> yetmiş oldu ama.
Kırıldı, yetmiş puan verdi aslında. V S atsak iyi olur. yüz puana kadar V S atsak iyi olur.
Öyle mi yapalım?
Yerime geçeyim ben, sen de yerine geç. Şu sesi ben bir ayarlayayım yine. Ses biraz olsun. üç. Heh, iyi ses. Başla Mert. Başlayalım yine biz. Ses kasamayacağım ama olsun. Yine de bir şeyler yapacağız. Nerede? Evet. Mert yine proluğunda.
<laughs>
<laughs> Aslında bu sıkıcı olursa ben videoyu bitireyim. Oyun bittikten sonra tekrar açayım. Kaç puan geldiğini hep birlikte görelim biz yine.
Aynen öyle yapalım. Şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir yanlışlık oldu. Ben Mert'i vurunca falan iki tane mi? Üç tane sayıyor. Vuramadım. Dört tane sayıyor.
dört tane var.
Bir kere vurunca dört tane sayıyor.
Allah Allah.
İşte o buzu o e, neydi lan ona ne diyelim biz? İşte o buzu kırınca e, vurdukça dört puan ekliyormuş. Şu an doksan puan oldu.
E, beş ekledi lan.
seksen beş dedim. Aynen lan. Şimdi kaç ekleyecek? Aynen yine beş ekledi.
Aha beş.
O değişiyor galiba. üç, dört, beş diye gidiyor.
Aynen.
Son kez vuracağım. Şu şekil ve yüz oldu. Oyun bitti. Bakalım kaç L P verecek. Ona göre siz kasarsınız zaten. Benim işim olmaz bununla. Ben uğraşamam yani.
Artı yetmiş beş.
yetmiş beş L P mi verdi? Sana da eksi yetmiş beş L P verdi galiba.
Aynen. <laughs> Ne işim olur oğlum bunlarla?
Aynen, bana yetmiş beş L P verdi. Ee, arkadaşlar siz işte kendi arkadaşlarınızla oynu-, arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz. Eğlenerek bir şey yaparak. Ee, tabii bu benim işime yaramaz. Ben yapmaya gereksinim duymuyorum. Biz kendi aramızda bir şeyler yapıyoruz. Her neyse, e, Mert geldiğin için sağ ol.
Eyvallah.
<laughs> Oğlum bir ses verseydin. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.